Çimentaş Grup, Gökhan Bey, siz de bizim e, göz bebeğimiz, en uzun dönemli yol arkadaşımız, birlikte yola çıktığımız müşterilerimizdensiniz.
Eskilerden.
Sizin yolculuğunuz nasıldı efendim?
Ben bir parça endüstri ve sektörü bizim bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Çünkü teknoloji şirketi değiliz, sanayideyiz. Çimento, hazır beton ve atıktayız. Bunlar biraz bölgesel sektörler. Ürettiğiniz çimentoyu iki yüz kilometrenin uzağına taşıyamıyorsunuz. Ürettiğiniz hazır betonu en fazla iki üç saat içinde dökmek zorundasınız. Müşterilerimiz teknolojiye çok meyilli, meyilli müşteriler değil. Dağda, bayırda, inşaatta, tozda ürün bir an önce gelsin, ucuza gelsin, işte istediğim zaman gelsin beklentilerinde olanlar, olan kişiler. Onun dışında Çementür grubun üyesiyiz. Globalleştik iki bin birde. Onun da getirdiği hem global bir şirketin beklentileri hem de lokal bir şirketin Türkiye'de olmasının getirdiği zorlukları beraber harmanlamaya çalışıyoruz hep. Bu koşullar altında biz çalışmaya devam ederken serverlarımızı iki bin on iki on üç yılında biz ekibi yalınlaştırmak için zaten outsource etmiştik. Hiçbir fiziksel serverımız yoktu. Bunun nedeni de içerideki çalışan arkadaşlara, key user'larımıza, proses sahiplerimize daha fazla dikkat, emek, kaynak ayırabilelim. Ne zaman ki e-dönüşüm, özellikle e-fatura ve e-irsaliye gündeme geldiğinde Foriba ve F I T döneminden çözümlerinde fiziksel server olmayan esnek yaklaşımları gördüğümüzde biraz kanımız kaynaştı. İyi ki de kaynaşmış, onun sayesinde bu yola çıktık. I T ekibimizin esas enerjisini iş kaynaklara verdiğimiz için siber güvenlik, data center'lar, serverlar, bu konularda çok büyük destek aldık. Bu sayede biz kendi iş kullanıcılarımızla, tıpkı sizin tedarikçilerinizle ve müşterinizle iletişim kurup ihtiyaçları anlayıp ondan sonra ürünleri sunabilmeniz gibi biz de kendi iş kullanıcılarımıza çok iyi odaklanabildik. Bu süreçte sürekli Sovos danışmanları da bizimle beraberdi. Bunun sonucu olarak e-İrsaliye'de özellikle Türkiye'de ilk hazır beton uygulamasını yaptık ki hazır beton biraz değişik. Yolda ürünün kodu değişiyor, ürünün adı değişiyor. Süre uzarsa zayıflıyor.
Hı hı.
Ya da müşteri arıyor, ya diyor ben diyor şantiyeyi hazırlayamadım. Başka müşteriye sat. Yolda müşteri değişiyor, teslim adresi değişiyor.
Hı hı.
Bazen e, tesiste bir arıza olduğu anda inşaatı bekletmemek için başka bir tedarikçiden alıyorsunuz, onu kendi malınızmış gibi satıyorsunuz, al-sat prosesleri. Bunlar çok anlık gelişen ve çok farklı senaryolar. Biz Sovos ekibinin danışmanlarının desteğiyle Bunun onların yönlendirmesiyle bu süreçleri de çok iyi aştık. Ekip arkadaşlarımız bu süreçleri daha sonra bizim rakiplerimiz özellikle bakanlıklardan gelip beton, Türkiye genelinde bu e-irsaliye uygulaması yaymak için benchmarklar istediler. Bunlar tamamen ekibi motive etti. Ee, hiç daha önce yapmadıkları bir alanda kendilerine özgüven sağladı. Bu da bir kelebek etkisiyle bu projeden sonra ekibin diğer I T dönüşüm projelerinde hem diğer firmalar hem Sovos projelerine böyle bir yakınsamasına yol açtı. Böyle güzel bir tecrübelerimiz oldu.
Ee, S A P Cloud çözümünüzle entegrasyon süreçlerinizde yaşadığınız tecrübelerden, e, bize böyle bir kuple verebilir misiniz? Bir de Ayhan Bey'in sunumunda bahsettiği gibi S A P çözümlerimizi uçtan uca kullanan müşterilerimizden birisiniz. Hem S A P hem bulut hem özel entegrasyon konusunda üçünü birden kullanan, e, tek servis sağlayıcıyla üçünü birden, e, kullanan, hani uç-, uçtan uca, e, hizmetleri, e, kullanmaya aday diğer firmalara neler tavsiye edersiniz? Bu çözümlerin size sağladığı faydalardan bahsedebilir misiniz?
Elbette. Ee, öncelikle entegrasyon tecrübesi demeyeyim de ona ben dönüşüm tecrübesi diyeyim.
Değil mi? Doğru.
Çünkü o süreçte ekipte çalışanlardan mentalite değişmesi oldu. Sovos'un ekip danışmanlarından gelen proje yönetim yaklaşımları, yönlendirmeler. Çünkü bazen danışmanlar kullanıcıların istediğini yapmayı görev biliyor. Bazen de yönlendirmek, isteği sorgulamak konusunda istekli olabiliyorlar. O büyük bir katma değer sağlıyor doğal olarak. Bunların getirdiği faydaları biz gördük. Ekipten çok güzel, verimli çözümler geldi, iyileştirmeler geldi. Onun dışında söyleyebileceğim, bizim projelerimizde, dönüşüm projelerimizde sanayide olduğumuz için bir de koşullar çok değiştiği için sürekli aşılan, kapanan yeni tesislerimiz, yeni sektörlerimiz oldu. Bu bir sizing, kapasite değişimlerine yol açtı. Burada esnek olmamızı sağladı. Hiçbir endişe duymadık Sovos'un çözümlerinden dolayı. Bir diğeri de bazı projelerimizde durmamıza rağmen uzun süre stratejik kararlardan zaman geçip tekrar projeye başladığımızda ekiplerin değişmesine rağmen projenin gidiş hızında bir değişiklik hissetmedik. Nerede kaldıysak doksanla gidiyorduk, durduk.
Ne güzel, ne mutlu bize.
Yine doksanla yola devam edebildik. Bunlar tabii bizi güvende ve rahat hissettiriyor. Bizi derken proses sahiplerinden de bahsediyorum. Muhasebedeki, finanstaki arkadaşlar, satın almadaki, satıştaki, irsaliye ve faturayla ilgilenen. Son öteki sorunuz uçtan uca çözümlerle alakalıydı.
Evet, uçtan uca çözümleri kullanan.
Şimdi ilk başta ben hani birisine söylediğinizde bunu, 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 bunu hepsini buradan çözelim. Bütün yumurtaları tek sepete koymak gibi geliyor. Hani bir riskli gibi bir algı oluşturuyor. Evet olabilir ama tabii sepeti düzgün seçerseniz e, bunun riskten çok faydasını görme şansınız da olabilir. Biz burada e, uçtan uca bir firmayı, Sovos'u seçerken Neleri dikkate aldık? Tabii bazıları başta yoktu ama sonradan olduğunu da öğrenmiş olduk. Birincisi ürün ve çözümün kenetlenmiş olduğu bir yapı olması. Diğeri etkin bir Ar-Ge'nin olması, sürekli araştırmaların olması, ulusal ve uluslararası yaygınlığı, bu bir değiş, geniş bir kültür getiriyor. Bu farklı kültürlerin de yarattığı sinerjiden e, fayda elbette ürüyor. Küresel e, deneyim ve son olarak da hepsinden önemlisi, özellikle bizim şirketimizin söylemiştim, global ve lokal, glokal, e, yerel çalışma kültürüne de adapte olabilen bir firma olması. Global ihtiyaçları her ülkenin ihtiyacına göre şekillendirmek çok önemli. Demin yarışmada Danimarka söylemiştim ben ama Danimarka'yı ondan değil, bizim Danimarka'da da şirketimiz var. <laughs> Ondan dolayı hemen aklıma o geldi. Oradaki arkadaşlarımızın çalışma mantığı, süreçlerin değişikliği, demin Alexi Bey'in dediği gibi K D V oranı yüzde iki değişti, nasıl olur falan filan. Hani çok farklı yaklaşımlar gerektiriyor ve merkezi yapımız da aynı gemiye binmeyi gerektiriyor. Tabii bu geminin kaptanının hem sığ sularda hem derin sularda gitmeyi çok iyi bilmesi bizim için avantaj. Burada son olarak ben Sovos'u seçtiğimizde ben bir ekosistem seçtiğimizin de farkındayım. Az önce iş ortaklarınız da sunum yaptı. Sırf Sovos değil, onun arkasında farklı farklı çözüm ortakları, farklı müşterilerden gelen isteklerin de beraber piştiği, güzel yemeklerin yapıldığı bir mutfak var. İnşallah daha uzun süre beraber çalışıyor olacağız.